Arkadaşlar merhaba. Uzaktan eğitim derslerimize başladık. İlk dersimiz Scratch programının kurulumuyla ilgiliydi. Scratch üçü kuruyoruz, üçü çalıştırıyoruz. Lütfen uygulamalarımızı eksiksiz yapmaya çalışın. Sadece izlemeyin ve yapamadığınız yerler olunca muhakkak geri dönüş yapın, sorun. Hadi başlayalım. Dersimize başlayalım. Masa üstünde bulunan Scratch simgesine tıklayıp iki defa tıklayıp Scratch'i açıyoruz arkadaşlar. Açtığımızda karşımıza bu ekran gelecek. Bu etkinlikte kedi kuklamızı kullanmayacağımız için bunu siliyoruz. Silme işlemini hemen şuradan yapıyoruz. Buradan siliyoruz. Ee, arka plandaki beyaz sahneyi değiştireceğiz. Buraya bir tane kurbağa animasyonu koyacağız. Ve bilgisayarımızda daha önceden hazırladığımız Kral Şakir kuklasını da sisteme yükleyeceğiz. Önce hani arka planı değiştirelim. Bakın şuraya tıkladığımızda buradan hazır arka planları görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesini alabilirsiniz. Mesela Forest olabilir, Jurassic olabilir. Şunu alalım. Kuklamızı ekleyelim. Buradaki kedi işaretine tıkladığımızda arkadaşlar Scratch'te gördüğünüz gibi bir sürü kuklalar var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Ee, üzerine getirdiğinizde bakın animasyonu varsa görebiliyorsunuz. Mesela yürüyen ayı, oturup kalkan ayı. Evet, görüyorsunuz. Dansçı. Bu da başka bir dansçı. Bizim kedimiz burada. Ya da ya da hayvanlar bölümüne tıkladığınızda hayvan e, kuklalar filtrelenerek gelir. Buradan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada Wizard Toad sihirli kurbağaya tıkladık. Kurbağamız geldi. İşte bu şekilde kurbağamız burada görünüyor. Kurbağamızın iki tane kostümü var. Kostümlere tıkladığımızda bakın burada bir havada atlama hareketi, bir de oturma hareketi. Bu iki hareket arka arkaya geldiğinde kurbağamız yürüyormuş gibi görünecek. Biz de kodlarla bu iki hareketi arka arkaya getireceğiz. Ayrıca kurbağaya bir ses vereceğiz ve en sonunda da e, Kral Şakir'i göstereceğiz. Şimdi Kral Şakir'i de yükleyelim. Onu da yine buradan en üstteki düğmemiz bilgisayardan yükle. Tıklıyoruz. Masa üstünde ya da neredeyse Kral Şakir dosyamızı buradan aç diyoruz. Bakın Kral Şakir de geldi. İşte burada. Şimdi kurbağa gelecek Kral Şakir'e kadar ve burada kurbağa gizlenecek, Kral Şakir görünecek. Kurbağaya tıklayalım. Alttan kurbağaya tıklayalım ve kurbağanın kodlarını yazmaya başlayalım. Olaylardan tıklandığındayı alıyoruz. Devam ediyoruz. Tıklandığındayı buraya aldık. Tıklandığında ne olacak? Tıklandığında bir defa kurbağa ilk kostümde olacak. Yani şu kostümde. Bu kostümde olması için görünüm bölümünden, görünüm kodlarından kurbağaya diyeceğiz ki bakın şu kodu alacağız. Şu kılığa geç. Kurbağanın iki tane kılığı vardı gördüğünüz gibi. Bir bu, bir bu. İki kılık.
A kılığına, Wizard Toad A kılığında ol diyeceğiz. Yani her tıkladığımızda kurbağa bu kılıkta olacak. Bu kılıkta başlayacak. Bir de diyeceğiz ki e, kurbağaya tıklandığında her zaman bu noktada ol diyeceğiz. Yani ekranın başka yerlerinde olma. Bunu nasıl diyeceğiz? Bunu da hareketten buradaki koordinat bölümünden kodlarımızı alacağız. Yani x eksi yüz altmış dokuz, y eksi yüz dört konumuna git. Yani bu şu an kurbağanın bulunduğu konum. Bakın konumları şu alttan görebiliyoruz. Burada şunu kurbağayı az ileri götürdüğümde bakın kurbağanın konumu burada değişti. Tıkladığımda ilk konuma, yani eksi yüz altmış dokuza eksi yüz dört konumuna geçecek kurbağa. Yani burada olsa bile, havada olsa bile tıkladığımda, bayrağı tıkladığımda kodumda ne yazdıysam buradaki kodda hangi konumu verdiysem o konuma gidecek ve hangi kılığa geçmesini söylediysem o kılıkta başlayacak. Sonra ne yapacağız? Sonra diyeceğiz ki kurbağaya on adım git. Tıklıyorum. Bakın on adım gidiyor. Sonra diyeceğiz ki on adım gidince diğer kılığa geç diyeceğiz. Diğer kılığı neydi? B kılığı. Evet. Bakın geçti. Evet, çok hızlı olduğu için bunu göremiyoruz, gözlemleyemiyoruz. Şimdi bunu sürekli yap diyeceğiz. Yani on adım git, B kılığına geç. on adım git, B kılığına geç diyeceğiz. Ya da burada B kılığı yerine sonraki kılığa geç de kullanabiliriz arkadaşlar. Sonraki kostümü de kullanabiliriz. Evet, bakın tıkladığımda kurbağa çok hızlı bir şekilde A kılığına geçiyor. on adım gidiyor ve sonraki kostüme gidiyor. Biz kurbağanın bu hızını göremiyoruz. Ama biz kurbağanın Kral Şakir'e kadar gitmesini istiyoruz. Onun için diyeceğiz ki tekrarla kontrolden şimdiye kadar hareket görünümü kullandık. Şimdi olaylara e, kontrole geliyoruz. Kontrolden tekrarla, sürekli tekrarla var. Bunları kullanacağız. Hangisini tercih edeceğiz? Sürekli tekrarla demeyeceğiz. Çünkü bir yerde durmasını istiyoruz. Onun için on defa tekrarlayı alıyoruz. on defa tekrarlayı alıp şu iki kodu içine koyacağız. Bu iki kod ne? on adım gidecek. Sonra kostümü geçecek. Bunu da on defa tekrarlayacak. Bakalım. Gördünüz mü? Evet. Ama bu işlemi çok hızlı yapıyor. Biz kurbağanın diğer kılığını çok fazla göremiyoruz. Yani iki kılık arasındaki geçişler çok hızlı oluyor. Onun için biz buraya biraz bekleme kodu eklememiz lazım. Diyeceğiz ki sen biraz bekle. Bakın. Evet, bir saniye bekleyerek ilerliyor şimdi de. Şimdi de kurbağa gibi değil de kaplumbağa gibi hareket etti. Şimdi de buraya o zaman şu bekleme e, süresini sıfır nokta beş yapalım. Biraz daha hızlandı. O zaman sıfır nokta üçe düşürelim.
Evet, gördüğünüz gibi. Hatta sıfır iki de yapsak daha da iyi olacak. sıfır iki. Evet. Ama Kral Şakir'e kadar gidemedi. O zaman tekrar sayısını arttıralım. on iki defa diyelim. Tam Kral Şakir'in üstüne gelecek. on altı galiba bana yeter. Hatta Kral Şakir de. Evet, on altı yaptık. Kral Şakir'i de biraz biz buraya çekeceğiz. Kurbağanın kodları bu. Kral Şakir'in kodları henüz yok. Kurbağanın kodlarına eklememiz gereken kurbağanın sesini vermemiz lazım. Onu da buradan sese tıklıyoruz arkadaşlar. Sese tıkladığımızda ses kodlarını göreceğiz. Bakın hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, bunlardan birer ikişer kod kullandık. Şimdi seslerden kurbağanın sesi kurbağa kuklasıyla beraber geldi. O da şu. Şimdi bu sesi alacağız. Bu sesi alacağız. Şu krok sesi. Bu ses ne olsun? Kurbağa bayrağı tıkladığımızda başlasın. Evet. Bir de en sonda bu sesi duyalım. Ya da şöyle de yapabiliriz. Bu sesi daha sık vermek için şunu deneyelim. Bir tane daha tıklandığında alalım. Sesimiz bir saniyeye bir ses çalışsın. Bunu da üç defa tekrarlasın. üç defa tekrarlayacak. Bir saniye bir ses verecek. Evet, gördüğünüz gibi dört de olabilir. Kurbağanın kodları şu an hazır. Şimdi Kral Şakir'in kodlarını yazalım. Kral Şakir'e tıklayalım. Boş bir alan geldi. Kral Şakir'e diyeceğiz ki sen önce görünme. O zaman bayrağa tıklandığında Kral Şakir ne yapsın? Görünümden alıyoruz. Tıklandığında gizle. Bakın bayrağa tıkladığımda artık Kral Şakir yok. Gizlendi. Peki Kral Şakir ne zaman görünecek? Kurbağa ona geldiğinde bu ne zaman gerçekleşecek? Belli bir süre sonra gerçekleşecek. Kaç saniye sonra mesela? Onu bilmiyoruz. Hesaplayacağız. Diyeceğiz ki Kral Şakir'e sen bayrağa tıklandığında gizlen. Sonra belli bir süre sonra görün. Bakın.
Bir saniye olmadı. O zaman evet, üç nokta beş saniye sonra Kral Şakir göründü. Kurbağa ona geldiğinde. Kurbağaya bir ekleme yapmamız lazım. üç nokta beş saniye sonra kurbağanın da gizlenmesi lazım. Yani şu kodlar bittiğinde kurbağa da gizlenecek. O zaman bayrağa tıkladığımızda kurbağa görünecek. Bakın kurbağaya dedik ki bayrağa tıkladığımızda görün, sonra Kral Şakir'e kadar git ve orada gizlen. Tekrar bayrağa tıkladığımızda tekrar görün. Bakın. Evet. Kral Şakir görünüyor. Ne zaman? üç nokta beş saniye sonra. Görünmesini de bir ses efektiyle beraber yapalım. Sese tıklayalım. Kral Şakir'e de bir ses dosyası ekleyelim. Nereden? Şuradaki ses komutlarından ve ses kütüphanesine tıklıyoruz. Burada şu altta hiç ses yok burada. Şuraya tıkladığımızda bir ses seçeceğiz. Sesimizi de şuradan arayalım hızlıca. Magic Spell sesi olacak. Tıklayalım buna. Buraya ekledikten sonra artık kodlarda görünecek. Sese tıkladım. Bakın burada. Magic Spell ya da şunu kullanalım, fark etmez. Şimdi ne olacak? Ee, üç buçuk saniye sonra ses başlayacak, sonra görünecek. Evet, göründükten sonra merhaba desin. Nereden diyecek onu? Görünümden. iki saniye boyunca merhaba de. Merhaba, ben Kral Şakir. Bu da son kodumuz olacak. Bu çalışmamız bitti arkadaşlar. Bu çalışmayı dosyadan kaydet, bilgisayarına kaydet diyerek kaydedebilirsiniz. İstediğiniz yere, belgelere ya da başka bir yerlere kaydedebilirsiniz bu şekilde. Scratch projesi Kral Şakir kaydet deyip kaydedebilirsiniz. O kaydettiğiniz dosyayı tekrar açmak için de Scratch'i açıp bilgisayarından yükle diyerek nereye kaydetmiştik? Belgelere, belgelerin içerisinden bakın buradan aç diyerek de kaydettiğimiz dosyayı tekrardan açabiliriz. Sizden istediğim bu projenin aynısını yapmanız. Bunun dışında da kuklalar bölümünde bulunan papağan kuklası, hayvanlardan papağan kuklası var. Papağan kuklasını da papağan kullanarak papağanı uçurmanızı istiyorum. Uçan papağan. Yani ne yapacağız? Papağanın iki kılığı var. Bir kılıktan diğerine on adım git diyerek geçireceğiz.